Selamlar dostlar, ben Muhammed Ali Kum. Karadot kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Animation Rigging serisine geri dönüyoruz ve Multi-Parent Constraint'ten bahsedeceğim size. Bu constraint yardımıyla bir objenin pozisyonunu ya da farklı parentlardan etkilenmesini nasıl sağlayabiliriz? Ona dair bir örnek yapacağız ve basitçe aslında şöyle silahı elde alıp sırta bırakma animasyonunun yapısını nasıl kurabiliriz? Bunu anlatacağım size. İlk yapmamız gereken şey animasyonlara event eklemek olacak. Bu sayede kodlarımıza haber verebileceğiz. Tam şu anda değiştir diye. Şu anda var olan sistemde 4 animasyon bulunuyor. 2 tanesi idle animasyonu, silahı elinde tutan ve tutmayan haliyle. Diğer ikisi de silahsız halden silahı eline alma ve silahı bırakma animasyonları. Şimdi silahı bırakma animasyonunda örneğin Import Settings altında Animation kısmına geldiğimizde şurada Events kısmından ekleyebiliyoruz. Burada belirli bir ön izleme yapabilirsiniz şu şekilde. Ben tam şu anda bırakacağını düşünerek tam bu ana bir event yerleştirdim. Şöyle tıklarsak bunu görebiliriz. Disarm adında. Siz de şu butona tıkladığınızda şöyle farklı bir yere alalım örneğin. Şuradan kaydırabiliyoruz. Şöyle tıkladığımızda yeni bir event oluşturmuş olduk. Şimdilik bunu kaldıracağım ben. Disarm adında burada isimlendirmeler önemli çünkü fonksiyonlar da aynı isimde olacak bizim scriptlerimizde. Bunun gibi aynı şekilde tam elinden eline alacağı anı da tahmin edip şöyle şu an aslında daha iyi gibi duruyor. Ben de bunu şöyle çekeyim. Equip adında bir fonksiyon oluşturdum. Event oluşturdum. Bunları yaptığımızda aslında event kısmı tamamlanmış olacak. Şöyle modelimi sahneye yerleştireyim. Bir öncelikle şu oluşturduğum animatörü atayacağım ben bunu. Şuradan silah giyinme adındaydı. Onu atamasını yaptım. Onun dışında şu silahı kullanmak istemiyorum ben. O yüzden mesh kısmı altında Battle Axe kısmına geldim. Tabii önce unpack etmem gerekiyor prefab'ı. Battle Axe'e geldim ve kaldırdım. Bu şekilde işlemi tamamlamış olduk. Mesh yani model üzerinde yapacağımız işlemleri. Şimdi kullanacağımız multiparent sisteminden bahsetmek istiyorum. Yani multiparent constraint'ten. Bunun için öncesinde tabii ki şunu yapacağız. Bir rig ekleyeceğiz öncelikle. Rig builder burada olacak. Ana objemizde. Ardından boş bir obje ekleyip buna rigs diyebiliriz. Ve bunun da altında weapon rig diyorum. Silah rig'i. Bunda multiparent constraint kullanacağım. Daha sonrasında bunun atamalarını yapacağım. Ancak öncelikle şu yarattığımız rigs'e de bir rig bileşenini verelim ve rig builder'ımıza atayalım. Bunu yaptığımızda artık bu rig'deki constraint'ler, animation rigging özellikleri çalışmaya başlayacak. Bunu yaptıktan sonra Benim genel olarak izleyeceğim mantık şu olacak bu projede. Bir silahlar adında bir objem olacak karakterimin altında ve belirlediğim pozisyonlarda parent objelerinin arasında gidip getirebileceğim bunu. Şöyle yapabiliriz bunun için en basit haliyle. Boş bir obje oluşturacağım. Weapons adını veriyorum buna ve şu daha öncesinde indirdiğim modellerden birini bunun altına atıyorum. Bunu yaptıktan sonra şu 180 kısmını değiştirebiliriz ve Z ekseninde 90 derece tam yatay hale getirdim. Rig'in çalışmasını görmek adına şöyle bir şey yapacağım. İki tane boş küp oluşturacağım. Şöyle biri şurada dursun. Biri de şurada dursun. Mantığını anlatmak istiyorum şu anda sadece. Weapon rig kısmına geldiğimizde source objemiz bizim silahlar olacak. Silahları ben yönlendireceğim. Source object kısmında da, pardon az önce yanlış dedim. Constrained object, yani hangi nesne etkilenecek bunu belirtiyoruz burada. Source object de etki yaratacak nesneler. Şunları şöyle çekersem misal atamalarını da yaptım. İlk başta bunların ikisini de sıfır değerini veriyorum. Şu an çalışırsak tam merkezde durmasını bekliyorum. Hiçbirinden etkilenmeyecek sonuçta. Küp, bu kübü seçtiğimde de bunun ağırlığını, etkisini arttırdığımda bu objeye gidiyor. Diğerini arttırırsam soldaki kübe sola doğru gidecek. Her ikisini de arttırırsam ikisinin tam orta noktasında. Bunu da farklı şeyler için kullanabilirsiniz aslında obje yerleştirmeleri için. İkisinin arasında dursun istiyorsanız. Bunu yaptığımızda aslında el ve sırt arasında gidip geliyoruz gibi düşünebilirsiniz burada temelde. Kod kısmından bu ağırlıklarını, weight değerlerini atayacağız. Şimdi bunlara ihtiyacımız kalmadı. Biz nereye yerleştireceğiz? Ona bir karar vermemiz gerekiyor. İlk önce sırt kısmı var. Burada spine 2 altına ben bir boş obje yerleştireceğim. Küp koyabiliriz daha görsel olarak yardımcı olması adına. Sadece ölçülerini ufaltacağım. Bunu yaptıktan sonra sırtta şu şekilde duracak. Ya şu pozisyon ve biraz daha yukarı olabilir. Şu şekilde. Bir de ayarlamamız gereken bir şey var. Şöyle dönüp bakarsanız şayet bunun ileri yönü mavi ok tepe noktasını gösteriyor. Bunda da aynı şekilde olacak. O yüzden bunu da mavi eksenini bakmasını istediğim yöne doğru ayarlıyorum şöyle kabaca. Böyle birazcık daha şöyle durabilir. Bunu yaptıktan sonra bunu isimlendirebiliriz. Back Weapon Holder diye.
Aynısını bir de right shoulder altında şurada right hand bulunuyor. Bunun için de aynısını oluşturacağım ben. Bir küp dedik. Nokta bir ne yaptık? Ve bu silahın az çok nerede duracağını belirlemek istiyorum aslında şimdi. Şöyle biraz daha. Bu arada tekrar dikkat etmemiz gerekiyor. Ne demiştik? Silahın tutma kısmının baktığı yön mavi yönde. Bunun arkada olması gerekiyor. Elin aşağısında kalması gerekiyor. Onu ayarlıyorum bir. Şu şekilde durabilir. Şöyle yerleştirebiliriz bunu. Şimdi bu ikisini rig altında işte weapon rig'ime atayabilirim. İlk sırt objesi olabilir. İsimlendirmeyi de unutmayalım bu arada. Bu da right hand ya da birleşik yazalım. Weapon holder olacak. Bunu yapma, isimlendirmenin güzel kısmı şu. Weapon holder dediğimde ben mesela onlarla işim varsa rahatlıkla buradan bulabilirim. O yüzden oluştururken bu şekilde şey yapabilirsiniz, oluşturabilirsiniz. Kolaylık sağlar size. Bunu yaptıktan sonra bir çalıştıralım şimdi. Ve etkileri nasıl oluyor bunları bir görelim. Şimdi sırt kısmının değerini arttırıyorum. Evet, az çok istediğim şeye geldi. Sadece açısı istediğim gibi değil. Onu bir düzelteceğim. Bir de ele bakalım istediğimiz gibi duruyor mu? Evet, elle de istediğimiz gibi duruyor. Sadece pozisyonu ayarlayacağız. Onu hemen ayarlayabilirim. Burada weapons değil de modelimizi ayarlamamız lazım. Şöyle durduracağım hareketini engellemek adına. Şu şekilde tutması benim için yeterli olacaktır. Şu değerlerini kopyalıyorum ve yapıştırıyorum oyunu durdurduktan sonra. Ayrıca sırt kısmında biraz daha yamuk duruyordu değil mi? Bunu şu şekilde ayarlayabiliriz diye düşünüyorum. Bunu da şöyle düşünün. Düz kısmı yukarı bu tarafa doğru bakıyor. Kırmızı yönde. Bunun da burada da ayarlayabiliriz onu. Düz kısmı bu tarafa doğru bakacak şekilde olması lazım. O zaman şöyle yapmak daha mantıklı. Tekrar bir ufak kontrol. Böyle deneye deneye zaten oluşturacağız bunları. Siz de her silah çünkü birbirine uygun olmayabilir. Şöyle bir gelelim bakalım.
Şöyle düzeltirsek. Evet. Şu değeri iyi gibi duruyor. Bunu da aynı şekilde sırt kısmının holder'ını, weapon holder'ını kopyalıyorum. Sonra tekrar yapıştırıyorum. Bunu yaptığımızda artık o geçiş işlemi aslında oldu. Sadece kodlarla bu ağırlığı vermemiz gerekiyor, ağırlık değişikliklerine. Bunun için de tabii ki bir script oluşturuyoruz. Weapon changer mı desek buna, ne desek? Öyle olabilir. Scriptimizde yapacağımız şey şu olacak. Aynı verdiğimiz eventlar adında fonksiyonlar oluşturacağız ve public olması gerekiyor bunların. Ne demiştik? Equip demiştik. Bir de disarm demiştik. Burada direkt fonksiyonu verdiğimizde bazı temel işlemleri yapabiliyoruz. Ancak şöyle bir durum var. Neden sorun oluyor bilmiyorum. Bu multi-constraint veya benzeri bileşenlere değer verirken bazen sapıtıyor. Atama yapmayabiliyor. Bunun için ben bir IEnumerator oluşturacağım. Change weapon diyelim buna da. Bool tipinde bir değişken vereceğim buna. Equip diyeceğiz. Bu sayede bırakmaya da şey durumlarına tek bir fonksiyon kullanabileceğim. Bir de şöyle bir durum var. Yield return new deyip wait for fixed update dememiz gerekiyor. Diğerleri de çalışmıyor bunda nedense. Diğer seçenekleri denediğimizde de. Bunu yapacağız. Ardından şunu bileşene erişmek için bir kütüphane eklememiz lazım. Unity Engine altında Animations, onun da altında Rigging. Bu pakete erişeceğiz. Ve yapacağımız şu olacak. <clears throat> Multi-parent constraint kullanıyorduk. Weapon parent diyebiliriz buna. Daha sonrasında şunu yapacağız sadece. Var diyeceğim ben. Sources diyelim. Kaynak objelerimiz ne bizim? Bunu elde edeceğiz. Weapon parent nokta data, bunun da altında source objects dediğimizde bu değere erişebiliyoruz. Ve yapacağımız işlem şu olacak. If equipped, yani ele alması gerekiyorsa sources nokta set weight diyeceğiz. Burada aslında şöyle dönersek göstereyim hemen. Source objemizin indeks değerlerini biliyor olmamız lazım az çok. Bizim sıfırıncı indeksimizde sırt vardı. Birinci indeksimizde de el vardı. O yüzden elimize alırken sıfırdan bırakacağız. Sıfır değerinde olacak sırt kısmı.
Sources.setWeight deyip birinci indeks, yani el indeksimizin de etkisi 1 olacak tam olarak. Bunu bir test amacıyla yapıyorum şu anda. Çünkü bir yumuşatma da uygulayacağız. Onu nasıl yapabileceğimizi de göstereceğim size. Tabii fonksiyonları çağırmamız lazım. Start coroutine diyelim. Burada change weapon diyeceğim. Ve true değerini vereceğim. Çünkü elime alıyorum artık. Bir de öncelikle bu başta olacak. Onu bir ayarlayalım. Ardından şunu yapmamız gerekiyor. Source objesini değiştirdik ama bu objede weapon parent'ta bu değişmedi. Onu da weapon parent data nokta source object diyerek bunu atayabiliriz buna. Evet. Şimdi yumuşatma işlemi gerçekleştireceğim ben. Bu geçişi yapabildiğimizi gördük. Şuradan bir float ya da int tipinde bir değişken oluşturalım. Bu ne olacak? Geçiş kare sayısı diyelim buna. Bir for döngüsünü alacağım ben bu kısmı ve geçiş kare sayısını sınır olarak kullanacağım. Ancak eşittir de ekleyeceğim buraya. Çünkü lerp'te kullanacağız bu değerleri biz lerp uygularken. Şu kısımları, şu kısmı en azından şöyle alabilirim. Bunu da şöyle alalım. Şimdi şu fonksiyonlar benim, şu komutlar benim bir işime yarayacak. Bunlar bir dursun. Bunları sildik. Şöyle bir şey yapacağım ben. To zero deyip burada yaptığım şey olacak, şu olacak. Sıfıra gitme durumu onu oluşturuyorum aslında. Lerp deyip birden sıfıra gitmesini istiyorum ve i bölü geçiş kare sayısı. Örneğin 5 verdik biz geçiş kare sayısına. I 1 iken 1 bölü 5'ten nokta 2 değerini verecek ve o ikisi arasında yumuşak bir geçiş yapmamı sağlayacak. Aynısını 1 için de yapacağım ben. To 1 diyelim bura. Lerp dedik. Ardından 0'dan 1'e gidecek bu. Ve yine aynı şekilde i bölü geçiş kare sayısı olacak. Burada İngilizce, Türkçe çok karışık ama şu anda şey yapamayacağım. Alışın, İngilizceye geçeceğim yavaş yavaş komple. Her neyse. Bunu yaptıktan sonra ben diyeceğim ki şurada indekslerini veriyorum. Burada değerleri unutmayalım. Değerler kısmına diyeceğim ki eğer equip'sa, yani ele alıyorsam ben sırttan bırakmam lazım. To zero, yani ağırlığı 0 olması gerekiyor. Sıfıra doğru gitsin. Diğer durumda to 1 diyeceğim. Bir değerine doğru gitsin ağırlık değeri. Burada da aynı şekilde to 1 diyeceğim. İlk önce eğer elimize alacaksak silah el parent'ının ağırlığı daha fazla olmalı. Diğer tarafta da to zero dediğimde işlem tamamlanmış olacak. Şu weapon rig'in şeyini de, back kısmını da ayarlayayım. Onunla şey başlasın.
Şöyle yaptığımızda hemen bir hata aldık tabi. Çünkü tanımlamadığımdan sıfır değerini verdi otomatik ve bölme işlemi yaptığımızda sıfırla bölü sıfır dediğimizde hata veriyor doğal olarak. Şöyle yapalım. Evet. Aynı şekilde disable içerisinde de start coroutine'i çalıştırırsak, çok dalgınım bugün ya. Kusura bakmayın. Bunu da çalıştırdığımızda az çok aslında iki pozisyon arasında geçiş yaptırtmayı halletmiş olacağız. Şöyle çalıştıralım tekrardan. Bunu yaptık. Atamadım tabii ki. Yine aldık. Geçişi yaptı. Bu çat çat diye çok hızlı geçiyor. Bir sebeplerinden biri şey, aralarında çok mesafe var. Şu weapon şeyini, holder'ını biraz daha yukarı çekebilirim ben. Şu. Bunu biraz daha yukarı çekeceğim. Ardından şu yumuşatma sayısını da arttırabiliriz. 15 diyebiliriz buna. Biraz daha yukarı almam gerekiyor hatta. Bu ufak ayarlar bunlar ama artık. Onları da siz halledersiniz diye düşünüyorum. Sadece şöyle ve şöyle yapacağım ben bunu. Bir deneyelim tekrar. Şey çok geç oluyor bırakma fonksiyonu. Event'ın yerini değiştirdiğimde o işlem de hallolmuş olacak aslında. Sonrası ufak tefek detaylar. Bu genel yapıyı, hatları umarım anlamışsınızdır. Faydalı olmuştur diye düşünüyorum. Bir de farklı örnekler yaparak bunu geliştirebilirsiniz. İlla sırtta değil de belki sizin animasyonunuzda belden alıyordur silahı. Ona göre ayarlayabilirsiniz. Ya da farklı silahlar vardır. Farklı animasyonlarınız vardır. Hepsi için ayrı ayrı pozisyonlar oluşturup buna göre bir yapı kurabilirsiniz multi-parent constraint ile. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.